Merhaba değerli dostlar. Halk arasında yazı makinesi olarak bilinen Ahmet Mithat Efendi 1844 yılında İstanbul'da doğdu. Yazarlığa genç yaşta başladı. Halkı eğitmeyi, bilgi yaymayı amaçladığı için kendisine edebiyatımızda Hace-i Evvel yani ilk öğretmen ismi verildi. Genç Osmanlılar Hareketi ile ilişkisi ve yazılarındaki özgürlükçü fikirler nedeniyle dönemin yönetimi tarafından hoş karşılanmadı. Bundan dolayı 1873'te Rodos'a sürgün edildi. Rodos'ta bulunduğu sırada yazmaya devam etti. Ayrıca burada bir okul açarak öğretmenlik yaptı. 1876'da 2. Abdülhamit'in tahta çıkmasıyla affedilerek İstanbul'a geri döndü. Roman, hikaye, tiyatro, tarih, coğrafya, felsefe, sosyoloji gibi alanlarda yüzlerce eser verdi. Eserler arasında en bilinen Hasan Mellah, Felatun Bey ve Rakım Efendi, Letaif-i Hikaye, Avrupa'da Bir Cevalen, Kainat, Vefat gibi eserleri mevcuttur. Ahmet Mithat Efendi edebiyatımızın en üretken yazarlarından birisidir. Kendisi 1912'de İstanbul'da vefat etti. Kalın sağlıcakla efendim.